Merhaba arkadaşlar. Malumunuz İstanbul Üniversitesi AUZEF yani Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin 2022-2023 yılından itibaren değişmek üzere aldığı bazı kararlardan bahsedeceğim size. Çeşitli yorumlar da yapacağım. Videoyu dikkatli dinleyelim. Ayrıca videonun altına yorumda sorularınız varsa sorabilirsiniz ve lütfen beğeni yapmayı unutmayınız. Alınan kararlardan birincisi, açık öğretim programlarında bir dersten koşullu veya doğrudan geçebilmek için gereken bitirme telafi sınavından en az 40 alma zorunluluğu kaldırılmıştır. Ne demek bu? Yani bitirme final, telafi ise büt sınavı anlamına geliyor. Bu sınavlardan en az 40 almanız gerekiyordu daha önceki yıllarda. Mesela vizeden 100 aldınız, finalden 39 alırsanız o dersten kalıyorsunuz. Aynı şekilde büte giriyorsunuz. Bütten de 40'tan düşük alırsanız vizeniz 100 dahi olsa o dersten kalmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu zorunluluk kaldırıldı. Yani vizeden aldığınız notla finalden aldığınız notun ortalaması hesaplanarak ortalamanız oluşacak. Ona göre geçip kaldığınız anlaşılacaktır. Bu güzel bir haber çünkü birçok kişi bu 40 barajından dolayı dönem uzatıyor, dersten kalıyor. O yüzden bu güzel bir haber. İkinci maddemiz yani ikinci alınan karar ise uzaktan eğitim programlarında bir dersten koşullu veya doğrudan geçebilmek için gereken yine final ve büt sınavından en az 50 alma zorunluluğu 40 puana düşürülmüştür. Yani açık öğretim programlarında 40 iken kaldırılmış, uzaktan eğitim programlarında ise 50 olan bitirme ve telafi sınavının 50 alma, en az 50 alma zorunluluğu ise 40'a düşürülmüştür. Bu da uzaktan eğitim programlarındaki öğrenciler için iyileştirmedir, artıdır, avantajdır. Ham başarı notunun HBN hesaplanmasında ara sınav yani vize ve final ve büt sınavları var biliyorsunuz. Burada vizenin %30'u final ve bütünlemenin, eğer bütünlemeye kalırsanız, kalmazsanız final notunuzdan hesaplanacak. Finalin ise %70'i alınacak bir ortalamanız oluşacak. Bu ortalamanız 35'in altında ise FF ile kalıyorsunuz. 35'in üstünde ise geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Çan eğrisine göre de not ortalamalarına göre harf notunuz belirlenmiş oluyor.
Daha önce nasıldı? Vizenin etkisi %40'tı. Final veya bütünleme sınavının etkisi ise %60'tı. Yani vizenin etkisini düşürmüşler. Final ve bütün etkisini arttırmışlar. %40'a 60'tı, %30'a %70 şeklinde bir değişiklik yapılmış. Bu da bir dezavantaj değildir arkadaşlar. O yüzden buraya kadar anlattığım her şey sizler için bir avantaj. Yani vizeniz kötü geçmiş olabilir. Finalden ortalama bir puan alırsanız %70'ini alacağı için geçmeniz daha kolay olabilir. O yüzden bu kararları eleştirmeyin. Bence bu kararlar sizler için iyi kararlar. Bir de herkesin beklediği ve istediği bir karara imza attı AUZEF. Ara sınav, yani vizede bitirme ve telafi sınavlarında çıkan soruları yayımlayacak. Yani cevaplarımızı buradan kontrol edebiliriz. Önümüzdeki yıllarda bu çıkmış sorulardan tekrar çalışabiliriz. Bu kararın alınması akla şunu getiriyor. Hocam çıkmış sorulardan artık sormayacaklar mı? Evet, bu yüksek ihtimal muhtemelen aynısını sormayacaklardır. Belki de bazen atıyorum 2-3 tanesini sorabilirler ya da benzer sorular sorabilirler. İşte sayısını, ismini, cümleyi değiştirerek benzer soruları sorabilirler. Hani kesinlikle çıkmış sorulardan sormayacaklar diyemeyiz. Aslında soruları yayınlaması bizler için bir fikir oluşturuyor. Ayrıca AUZEF vize final büt sınavlarının sorularını yayınlıyorsa benim şahsi fikrim soru havuzunu genişletmiştir. Daha önce anlatmıştım, bahsetmiştim. AUZEF soru çalıştayı, yani ölçme değerlendirme çalıştayı yaptı diye. Bu çalıştayda yine söylemiştim o zaman da, bu çalıştayda soru çeşitliliğini arttıracak, belki soru çeşidini değiştirecek ve bu alınan karar da bunu doğrular nitelikte. Yani sınav soruları yayınlanacak. Bu çıkmış sorulardan soru gelmeyeceği anlamına gelmez. Yine 2-3 tane sorarlar. 3-4 tane de soruyu değiştirip sorarlar. Ama şunu söyleyebilirim. AUZEF'in havuzunda 500 soru varsa şu an 1000-1500 soru vardır. Ama sorular birbirine benzerdir. O yüzden konulara güzel çalışırsanız ve çıkmış ünite sorularına bakarsanız rahatlıkla geçebilirsiniz.
Bununla ilgili şu an kitaplar hazırlıyorum. Sizler için detaylı özet hazırlıyorum. Sizlere tavsiyem özet kitaplarımı, yani sadece özete bile çalışsanız çok rahat geçersiniz ki kitabımın içinde ünite soruları, vize final, büt çıkmış soruları ve ekstra sorular olacak. Yani size göndereceğim kitaba çalışırsanız çok rahat geçersiniz. İster çıkmış sorudan sorsun, ister içerikten sorsun, nereden sorarsa sorsun, bir kere ortalama bir çalışmayla çok rahat geçersiniz arkadaşlar. Alınan son karar dijital kimlik uygulamasına geçilecektir diyor. Dijital kimlik nedir arkadaşlar? Hepinizin bildiği üzere günümüzde her şey dijitalleşti. Nedir dijital? Mesela kimliklerimiz değişti değil mi? Çipli kimlik oldu. Ehliyetler keza öyle. İşte kimlik kartları, banka kartları, elektronik imza, bunların hepsi dijital. E-Devlet'te mesela diploma yerine mezuniyet belgesi çıkarıyorsunuz. Altında bir barkod var. Bu nedir? Bu da dijital. Yani dijital kimlik uygulamasına geçileceği ne demek? Yapacağı sınavlar, işte eğitimlerde dijital kimliğinizle giriş yapacaksınız. Nedir? İşte size bir kod gelecek, o kodla, o kodu girip gireceksiniz. Ya da sınavlarda barkodlu giriş belgesiyle girebilirsiniz. Belki de kimlik, yani elimizde olan Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartına bile gerek kalmayacak. Bununla ilgili detaylar sınav haftasında açıklanır büyük ihtimalle. Benim fikrim, düşüncem bu yönde. Yani alınan bu kararların hepsi bence öğrencilerin lehine, yani sizler için olumlu kararlar. Hiçbir şekilde üzüleceğiniz, tereddüt edeceğiniz bir konu yoktur. Bu kararlarla ilgili benim sizlere anlatacaklarım bunlar. Elimden geldiğince yorumlamaya, aklınızdaki soruları da açıklamaya çalıştım ama yine de farklı sorularınız olursa videonun yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. 2022-2023 eğitim öğretim yılında hepinize başarılar diliyorum. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Bu kararlar arkadaşlar bu yıldan itibaren, yani 2022-2023 yılından itibaren herkes için geçerlidir. Bunu da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.